Türklüğümle onur duyuyorum. Türkiye'de olmaktan onur duyuyorum. Antepli olmaktan da ayrıca onur duyuyorum.
En güzeli senin kadar sevilmedi. Kimler geldi, kimler geçti. Bilmem ki bu akşam sen de bir hoş musun? İçmeden
Hem kendi kulübümüzde hem diğer bütün kulüpler içinde birlik beraberlik istiyoruz. Bizim ülkemizde insanlarımız da kavgadan bıktı. Biz huzur, barış içinde dostça yarışlar ve rekabetler istiyoruz.
Dostlar seni söylüyor, sahi mutsuz musun? Bu yolda dönüş yok, sen bilmiyor musun? Her şey gönlünce olmaz demiştim sana. Kaderden kaçılmaz, görüyorsun. Kimler geldi hayatımdan, kimler geçti, hiçbirisi hasretini gidermedi.
Büyük Galatasaray'ın büyük taraftarı, hoş geldiniz.
En güzeli senin kadar sevilmedi.
Bütün rahatsızlığım süresince operasyonlar dahil ki 2-3 ağır operasyon geçirdim.
Kimler geldi, kimler geçti.
Onda bile ayıldığım andan itibaren Galatasaray'la birlikteydim.
En güzeli senin kadar sevilmedi.
Ben milli mücadelenin ateşini yakan, atamızın nüfusuna kayıtlı olduğu Gaziantep'li hemşerilerimi ki bizim atalarımızla çarpıştı çeteler halinde, taş üstünde taş kalmadı.
Kimler geldi, kimler geçti.
Tek başına mücadele etti.
Korkma, bu akşam gelip çalmam kapını.
Benim göbek adım da Şahin'dir. Antep Savaşı'ndan mütevellit.
Başkası paylaşıyor alın yazını.
Birçoğumuzun da adı Şahin'dir, Karayılan'dır. Buradan bütün hemşerilerime, bütün atalarımıza, rahmetli olan şehitlerimize tekrar rahmet diliyorum, saygıyla anıyorum.
Ben sensiz yaşıyorum, yasak aşkını. Söylüyorum şarkını. Kimler geldi sorma sakın, kimler geçti, hiçbirisi hasretini gidermedi. En güzeli senin kadar sevilmedi. Kimler geldi, kimler geçti. La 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 la. En güzeli.